Ya.
Al işte.
<chuckles> Biraz.
Ha böyle mi oynuyoruz? Oh dur dur.
Evet.
Dur dur. İlk Gökhan'ınkini bir banlayayım da. <laughs> Oh.
<chuckles>
Şimdi rakipte kimler vardı ona göre pick banlayalım.
Hacı, e, gülüm sen support mu oynuyorsun?
<laughs> Yone'yi açık bıraksın da.
Şampiyon mu seçtin abi?
Se- Aynen. Ondan dolayı mı dedi?
Ama ondan
E, yo yo hiçbir şey olmaz.
Ananı sikeyim.
bug'lanıyor. Hiçbir şey olmayacak.
E, bu arada
<laughs> Sıkıntı. Bu
Yürüyemiz varsa
Evet, swap'te mi atamıyoruz?
çarda hiçbir şey yok.
oradan oynayın.
gerçi, gerçi ikinci pick benim değil mi?
Aha.
Senden sonra ben pickliyorum sana.
Tamam ben pick diyorum bir şey o zaman random.
Aynen iki sensin, evet.
<laughs> Ya Yone'yi aldı Lale biliyor çünkü benim Yone'yi alacağım.
Gel gel.
<laughs> Alıyorum Victor falan, A P'miz olsun. Tryhard mıyız ya? Öyle dendi. Bakalım olduğum kadar tryhard olacağım.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Abi önden gidersen. Şu aşağıdan gelsene.
<laughs> Ağlama Gökhan.
Gidelim buradan.
<laughs> Parmak atma yarışması ya.
Mid veya top'a bakacağım bu arada ilk gank'e.
Farmda gerideyiz. Biraz odaklanamadık.
Aa, Warwick burada.
Misclick attım bir tane ben. Oraya bakamam şu an. Uzaksın.
Oo ya. Zega bu kadar da tryhard olma be. Vallahi yani.
Adam oynayacak oğlum. Ne? Orada biri daha vardı sanki senin orada.
Aa.
E, bize pushluyor first move onlarda.
Yone'ye geliyorum.
Ramos haberin olsun.
Onun pushlanması lazım.
Ölür müsün? Yok. Bir şey çıkmaz, sıkıntı yok.
Benim çara gank bir tık şey ya. Weak kalıyor.
Ya öyle de orman yok ya. Şey de gitti. Çift scuttle verdim.
Burayı.
Tamam. Bekir'in de push'u var gibi çünkü.
Attım push'u, geliyorum sana. Ama anlamıştır sana geldiğimi.
Ee, abi şöyle bir infom var.
Uzaktan çıkabilir.
Bot lane iktirdi. Ee, Lulu büyük ihtimalle mid side oynayacak. Kai'Sa da bota doğru gelir. Haberiniz olsun.
Alıyor musunuz şeyi?
Aldık aldık. Çok rahat aldım bunu da. Ona kabarayım mı?
Kabar kabar buna bak bak.
Geldim geldim geldim.
Arkası var da.
Buna bak buna bak. Oyna.
Okay.
Oyna buna. Öldü o.
Bir tane daha auto. Çok güzel.
Devam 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 bura. Ana.
Çok iyisiniz.
Devam devam tam Q
Çok
Pardon
gelecek birazdan.
iyisiniz.
pardon. Devam bura devam ya.
Devam edin. Devam edin. Devam edin.
Alabiliyor musun?
Devam edin.
Çok iyi. Kanka bot lane push, bot lane push,
Of of çok iyi be.
Çık.
bot lane push.
Nice.
Ejder ejder.
Yavaştan çık.
Tamam tamam.
Yavaştan.
E, iki milyon altıyım.
Yöne geliyorsa. O zaman ben bir reset alalım.
Çok güzel.
Ee, Yone'de sıçra yok bu arada.
Bu arada ejder alabiliyorsak alalım abi.
Tamam. Hafiften yürüyorum. Yürüyorum.
Ejder
Çarpım yok. Çarpım yok bence, emin değilim.
Çarpın kaç saniye gülüm? Bence alalım bunu.
Tamam.
Bekir abi bakayım mı sana?
Tamam.
Aldık ki bilmiyorlar bu arada ya.
Bekir ölmez.
Bekir abi.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Bekir ölmez ölmez.
Okey. Gülüm burayı
Açtım direkt gel.
Temiziz.
slow push, slow push.
Tamam.
Ee,
Helal
Tamam buna da.
beyler.
takım.
Bari şey alayım lan.
Beyler bir şey diyeceğim. Ee, okeyseniz.
Çok iyi.
Ee,
Tıklarız, sıkıntı yok.
Kai'Sa tekse biz bir şey, bir şey yapabilir miyiz? Ben şurayı tarayayım.
Lulu yok. Warwick buradaydı herhalde.
Burada burada Lulu.
Aa, Yone burada.
kanka benim flash'ım yok. Çok şey oynamak istemiyorum.
Var mı buna?
Önde oynamak istemiyorum.
Ben nasıl yedim lan onu?
Aynen aynen.
Harbiden. Ben önde durayım senin.
Bota tıklasana. Bota tıkla.
Oynamayalım, oynamayalım. Oynuyor muyuz?
Devam edin, devam edin, devam edin oraya.
Tıkladım kanka.
Tamam, devam ediyorum, devam
Ultisi
Kanka bak şuraya bakabilir.
ediyorum. Sıkıntı yok.
var, Duran'ın ultisi var.
Buram, buram, buram.
Geldim geldim geldim.
Gel gel gel.
Aa, tamam ben sana döndüm.
Devam etseniz oraya.
Sıkıntı yok.
A aşağı bak, aşağı bak, aşağı bak. Devam et. Tamam bize
Aşağı bakıyorum.
Tamam ben kırkım.
doğru, bize doğru, bize doğru.
Kestiler ya.
Tamam ben kurtarmaya çalışacağım. Saldım.
Güzel.
Çok güzel.
Helal, elinize sağlık.
Çok iyi. Elinize sağlık.
Ejder elli saniye.
Bakın.
Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim.
Hmm.
Kai'Sa ulti var, dikkat edin.
Ultim var, ultim var.
Bizim de var.
Bence, bence Lulu ultisi falan da var.
Gel buraya, gel buraya. Lulu, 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 Lulu. Bak Slow'ydi, Slow'ydi.
Koşuyorum.
Lulu, flash.
Ul- Flash yok,
Flash attı.
Abi lane'i devam et buraya.
kovala.
Tak tak, bro direkt win. Auto win.
Tanklıyorum.
Devam. Devam. Tank. Devam.
Ben öldüm. Öldüm. Ben ölene kadar tankladım.
Devam. Devam.
Bitti benim tankım. Çok güzel be.
Helal. Lan.
Helalsiniz be.
Ya, Warwick'in ultisi yok.
Çok iyisiniz.
Ultisi yok.
Tamam.
Base, base, abi base bura, base bura, base bura.
Belki de gerek yok ya.
Abi base.
Ben de kabarıyorum.
Buraya push, hayır, pushlama, pushlama, pushlama abi buraya.
Güzel.
Çok tehlikeli bura.
Elinize sağlık, güzel gidiyor.
Güzel güzel.
Evet evet.
Bekir abi swap'ı koyalım seninle. Ramos bir bot petting at. Ee, Ejder'i oynayalım.
Aynen.
Mid push'unu alsın Victor. Tekrar e, Ejder'e kabaralım kanka.
Bota petting atıyorum.
Ben bu site'deyim.
Bunu değerlendirelim.
Ne yapıyor?
Bir şey olmaz ona. Bir şey olmaz.
Geliyorum bu arada. Ultim var, ultim var. Attım ulti.
Koşuyorum.
Sorun yok,
Öldü.
Aa, kaybet, kaybet.
bozulacak zaten.
Yone önümde.
İttiriyorum, ittiriyorum lane'i. Oraya bak, bak, baktım bu arada, baktım bu arada.
Gidemedi o.
Bir...
Oraya gidelim.
Aldın sen ya.
Evet.
Oğlum oyun.
Oynuyor muyuz? Ee, Cho'Gath var. Biraz
Yürüyorum.
İçeriği göremiyorum ya.
zor sanki.
Reset koydum ben de.
Kai'Sa'yı gördüm.
Aldık mı burayı?
Geliyorum.
Oynasak mı?
Aa şey şey
Bana yardım var mı?
Buraya buraya buraya.
şey, şey arkaya arkaya.
Geldim.
Yok, öldüm ben.
Ulti attım oraya.
Şuna hasar lazım. Benim hasar yetmiyor.
Devam et, devam et. Geldim, geldim.
Yediler beni.
Warwick Ignite.
Yok.
Ama
Kanka şey yaptı beni.
Oha çok iyi.
o çok iyi combo. Yardım.
Draven çok iyi.
Helal helal.
Helal helal.
Çok iyisiniz, helal olsun. T P yok biliyorsunuz.
Burada mı?
Abi haritada kimse gözükmüyor ha.
Olabilir ama arkası vardır varsa da.
Sana kabarabilirler bu arada.
Ne yapıyor?
Dikkat et.
Okey.
O beni beklemiyordu ha. Bunu keselim.
Denediler. Geliyorum, geliyorum.
Abi mide
Yone'ye geliyorum. Kapattım Yone'yi.
mide vadi geldi beyler.
Çok iyisiniz.
Süper süper.
Tamam, middeki vadiyi tutabiliyoruz mu?
Aa.
Ama buraya yardım, buraya yardım, buraya yardım.
Vadi.
Geliyorum, yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Geldim.
Vuruldum. Zıp. Ay yediler beni. Tamam çok
Zega beni
Çok iyi şey attı tam.
ultisi yok.
tutuyor.
Burası bizim. Adro öldü.
Adro bende, Adro bende.
Çok iyisiniz.
Arkaya var mı?
Poları bastım.
Arkaya.
Oo.
Devam ediyorum.
Var mı?
Çoğuya dön, çoğuya dön, çoğuya dön.
Ben neyim?
Cho'Gath'i kesin.
Forget, forget, forget.
Ultisi yok Cho'Gath'in. Rahat, okey.
Bekliyorum, zıplatacağım.
Elinize sağlık.
Tamam. Botu ben alayım.
Elinize sağlık.
Abi eline sağlık gerçekten.
Ben mid push alacağım. Ben mid push alıyorum ben mid
On numara.
Tamam.
push'u.
Kuleleri alın sadece.
Tamam.
Devam edin. Push kule.
Ben tapa çıkıyorum ya, base'im ya.
Top'ta da iyi wave var bu arada aynen.
Kaptan kule alsam çok iyi olacak benim ya. Herkes bot.
Bekir.
Aa, ne yapıyorlar bota?
Çıkabiliyor musun?
Koşuyorum.
Atakan zorlayacaklar artık.
Koşuyor sıçra çıktı.
Beyler ben bir reset alacağım, ona göre oynayın.
E, çıkabiliyorsan çık, çıkabiliyorsan çık. Ben e, cover
Çıkar muhtemelen ya. Kesersiniz bile hatta.
Öl ölebilir mi?
Enti.
Durdurulamaz.
Ah atamadım bir be.
Öldü o da.
Neyse. Anasını satayım. dört yirmi iki yedim ya. Of çok iyisin Bekir.
Çok iyi.
Base atıyorum.
Dayanabildiğin kadar dayan, hızlı gelmeye çalışıyorum.
Ölmez ki muhtemelen.
Bence oynar. Bence oynarsınız ha.
İyi hasar atıyor. Oyunda oyun.
Geldim bu arada. Yetiştim.
Hadi oğlum.
Q gelecek iki saniye.
Alır alır.
Çok iyisin.
Ee, al.
Olursa yer ha.
Aynen aynen. Asist alsam yeter.
Güzel.
Bekir eline sağlık.
Bayağı yaradı burası ya.
Çok iyi.
Şuraya alacak.
Aldın sen, okey.
Alayım gülüm.
Bak benim Q geldi.
Çıkartmazsak bu arada güzel olur bunu. Ama hızlıca
Buralar doldur diye düşünüyorum.
Geliyorum geliyorum Yone'ye.
kesmemiz lazım. Girdim ben.
Tamam. Let's go.
Tamam oynayalım buraya bu arada.
Burayı, burayı, burayı.
Ben dalıyorum. Burası çok güzel.
Yöne, yöne.
Stunla.
Ben de.
Tamam.
Buna bak.
Vildan abla, Vildan abla.
Tamam,
Warwick'te ulti yok.
Ben
Warwick'te ulti yok.
arka kaçıyor.
ben Warwick'e bakıyorum.
Ejderi alıyorlar bu arada ikisi.
Tamam benim Q.
Şuna baksana, şuna baksana Rammus.
Bekir sen oynayacağım. Bekir sen oynayacağım. Geliyorum.
Ee, ben Ejder'e tıklıyorum.
Bekir'e yardım, Bekir'e yardım.
Aa.
Aldılar mı Ejder'i? Tamam ben geldim Bekir'e. Bekir devam edeceğiz.
Kesin baron alalım. Kesin baron alalım.
Baron, baron alalım.
Çok iyi.
Aynen. Anam.
Gel barona.
Okey sıkıntı yok. Baron alalım.
Tamam, let's go Baron. Sesim geliyor değil mi ya? Boş konuşmuyorum.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
Geliyor, geliyor şu an.
Lan her şey bug'lı ya.
Bazen gelmiyor ama bence. Sen bir şey
Şunu kessenize.
Evet, evet.
konuşuyorsun.
Mid tower alıp geliyorum ben.
Okey.
Kerem deneyecek bu arada çalmayı ona göre.
Aa, e, Bekir'e dönsem yetişir miyim?
Yok ya.
Ben barona vuruyorum bu arada.
Yok.
Ben barona
Vur vur
Bitirelim,
vuruyorum.
geliyorum.
bitirelim mi?
Baron alın, baron alın.
Alabilecek mi?
Oo.
Cho'Gath var, Cho'Gath var burası.
Alacak mı?
Bu arada kötü. Oynayalım.
Beyler bana bakacaklar.
Ignite'ladım.
Ultisi yoktu şeyin.
Warwick yattı.
Ee,
Ee,
Lulu'nun da ultisi yok.
tauntladım.
Draven'ı koruyun, Draven'ı koruyun.
Lulu'nun da ultisi yok. Lulu'nun da ultisi yok.
Ee, ulti attı Cho'Gath bana. Cho'Gath'in ultisi yok. Tamam
Aldım Yone'yi.
Draven'ı koru.
Lulu'nun flash'ı yok. Tamam e, ultisi yok Cho'Gath'in. Rahat oynayın.
Kai'Sa'ya dikkat edin bu arada. Çok iyisiniz.
Ben ölebilirim belki.
Baltası kalmadı Draven'ın, o kötü.
Çok iyi.
Mana yok kanka.
Yetiyor.
Bana gel.
Hayat bitti.
Okey güzel.
Tamam, dikkat edin. Salın salın farmlayalım.
Aa.
Dostlar buraya Zhonya falan değil de biraz atak için mi oynasam?
Benim tüm jungle duruyor. Ben bottan top'a doğru yürüyeyim o zaman.
Çok rahat oynuyorum çünkü.
Yalandan oynar mıyız Kerem'e?
Çok iyi. Görüş falan yok.
Ee, çok iyiydi.
Ben buradan ilerliyorum bu arada. Çok et de yok.
Bu arada Cho'Gath mid lane'de ha.
Geldim arkadan.
Buraya geliriz. Mid lane'i pushladım.
Geldim, geldim. Bekir'e bakın.
Ulti attım, ulti attım. Devam et.
Tamam Lulu öldü.
Bekir sendeyim.
Helal. C C yedim, C C
Tamam tamam çok iyi.
Tamam buna da.
yedim.
Aldım Adro'yu.
Yöne.
Stunlayın. Stunla, stunla vur.
Boş gereksizdi
Çok
Çok güzel.
ya benim flash.
iyi.
Oha ultiye bak.
Güzel be.
Ultiye bak.
Devam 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 devam.
Devam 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 devam.
Şimdi Nash'e dönün. Hiç kuleye vurmanıza gerek yok.
Ben, ben tam, tam
Pushlayacak zaten.
Okey, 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 okey.
Dönün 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 dönün.
Aynen, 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 aynen.
Okey.
Gelemez, görüyoruz zaten.
Let's go.
Geldik bu arada. Belki.
Yukarıya dikkat.
Aa, oluyor muyum şöyle? Bence olmuyor.
İyi bura, iyi bura, iyi bura.
Evet evet iyi iyi.
Hepsini ultiledim.
Bence de.
Ben yardım buraya. Bütün ultim tuttu. Oo.
Oo, ultinin güzelliğine bak. Oo.
Helal.
Oo. Buna da buna da.
Devam, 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 devam.
Ona devam edeceğim bu arada.
Devam devam.
Oo, oyun bitti. Ee, bot push geliyor, bot push geliyor.
Biter buradan biter. Bottan biter. Aynen bot dışı.
Aynen.
Devam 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 bottan.
Bottan P P diyelim.
O alacak yok mu?
Bizim bizim direkt kimya oturdu ya.
Tatlıydı ya. Güzel maçtı.
Evet.
Elinize sağlık.
<laughs>
Ben tek bir şey demek istiyorum. Kerem abi bana attığın ultileri klip aldın mı?
Deme abi.
Ben hepsini aldım.
Hayır Bekir.
Ben hepsini
Sen de al, sen de almadın.
<laughs> Ay, Zero LoL'e video
Sen de
Abi bana duyum
çek.
almadın.
geldi. Ben bakayım ne banlamışım.
Evet Zed'den başlıyorum. Bismillah. Zed banlayacağım.
Aynı banları atacaksan Kayn da var.
Şu an şeyi bu arkadaşlar. Tamam. Ee, şimdi ne kaldı? Camille banlıyordum sanırım. Var mı itiraz olan? Takır tukur banlıyor zaten.
Kate atabiliriz.
Şimdi bakın iki seçenek var. Yone'de oynayabilirim. Viktor'da gene oynayabilirim. Mage alabilen var mı?
Bakayım.
Swain kalırsa alırım ama açık bırakırlar mı bilmiyorum.
Ama Swain işlevsel olur mu?
Olur.
Evet.
Sen al Yone'yi ya bence.
Tamam.
Yone A P de vuruyor zaten. Boş ver.
Okey aldım.
Her türlü oynarım ya.
Çok stunları var. Sakın durmayın.
Ben hiçbir şey kullanmayacağım bu arada ya.
<laughs>
Kirabi'yle top side oyna. Ben, ben de takımla oynayayım.
Gökhan bambaşka bir oyuncu ya.
Yani bizi
Zaten hilesi
Ben o Gökhan oyun stiline bayılıyorum.
ölmeden takılalım. Kate kas açıyoruz galiba onu zaten.
Çok bambaşka oynuyor yani.
Hasar yok adamlarda.
Ayrı bir aurası var.
Acaba ya?
Bir, bir tane hit bilerek attırıyorum minyon agrosunu alsın diye.
Hayır.
görelim.
<laughs>
Sen bizi bir side lane oynat ya gülüm.
Tamam, Skarner top'ta.
Zegabon bende. Kestik.
Caner ne yapıyorsun sen
Twisted Fate low H P
Helal be.
ya?
muhtemelen base gidecektir.
Tamam sıkıntı yok. Flash dört.
Eline sağlık Caner.
Ben bizim işimize gelir.
Evet evet. Bizim iş, işimize geliyor baya.
Ben reset alıyorum Caner bu arada.
Tamam.
Rel bir yürümeye çıktım, bir de bakabilir. Kavrat.
Okey.
Benim ormana bak... Aa, tarayıcı almayı unuttum.
Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Şu an geliyor.
Geliyor.
Kapatıyorum o zaman.
<laughs> Evet evet sıkıntı olmaz ya. Chill takılıyoruz. Ee, midde.
Garner mid side. Mid'e bir ulti bakabilirim bu arada Bekir abi.
Aa, Bekir sen orada mıydın? Geliyorum.
Ulti baktım mid'e.
Kesebilir bile biliyor musun?
Cho'Gath yok.
R R çarpacak benim ulti
Real
Ah be.
ya.
geldi ya.
Çok iyi.
Cho'Gath gelebilir oraya. Cho'Gath yok. Teleport attım oraya.
Ultisi yok Skarner'ın.
Olalım.
Devam et.
Reset aldır.
Kanka bana bir tane reset.
Geliyorum geliyorum teleport attım.
Okey, reset verdik.
Devam et, W atarım. Flash.
Cleanse'im var.
Aha vur vur vur.
Cleanse'im var.
Ben devam ediyorum, devam ediyorum.
Kes onu, kes kes kes.
O ölür ki.
Bota T P atıyorum.
Devam var mı? Bayağı yedi bu arada benden ya.
R'ye gitmeseydi güzeldi de işte.
Geliyorum geliyorum.
Aa, devam mı ediyor? Aa, burada.
Oo.
Evet. Ona yapacak bir şey.
Base, base'i koyayım mı geleyim mi? Beyler o devamlı sıkıntı bu arada.
Oynama oynama.
Ulti koydum abi şuraya.
Bekir aldı orayı.
Tamam.
Geldim abi, geliyorum.
Bekir ne
Bekir oyna.
Geliyorum.
yaptı? W attım.
Sen insansın ya.
Oo.
Anti ya.
Öldürdük.
Eline koluna sağlık Bekir. Valla inanılmaz,
Yok Bekir.
İyi de.
inanılmaz.
Harbi ağır Smurf orası.
Elinize sağlık.
W ile bile kurtarırım belki.
T P'n var mı? T P'n yok.
Yok koşuyorum tutarsan bir tane. Aa, neyse yok.
Onu o, önemli değil de benim maviye dalabilirler.
Güzel.
O yüzden çekiniyorum azıcık.
Tam yeterli, ben geliyorum, yetişirim sana ya.
Şu ward'u kıracağım, dikkat et.
Eline sağlık kankacığım, teşekkür ederim.
Ne demek şöyle.
Alalım.
Tapa çıkmışlar.
Sinirli oynuyorlar ha.
Evet.
Evet. N T bu arada.
Ulan E M olsa kesiyordum ha.
Caner, biz bir şey yapabilir miyiz?
Şimdi çıkarlar kanka, o yüzden korktum biraz. Oo.
F botla.
Geliyorum geliyorum, buradayım buradayım, sakin.
Oynanır.
Chat'e bakıyordum biliyor musun? Evet.
Ben de geliyorum.
Reset. Reset. Var mı?
Ben de varım.
Aldım.
Devam.
Oo. Çok, çok çok güzel ya.
Oh, ulti öyle bir cuk oturdu ki.
Arkada iki kişi yedi E'yi de benim. Bitti oyun direkt.
Cleanse'i kestin mi kanka benim?
Sen
Kişi gelecekler.
Caner sen top farm'a git istiyorsan.
Ben tapa çıkıyorum, farmlayayım aynen.
Ee, abi bota bakacaklar bu arada, haberin olsun.
Aynen aynen. Sen zaten. Ben de bota yürüyorum da.
W attım.
Mid'i pushlayalım. Kanka mid reset alalım.
Ona.
Gelin.
Tamam.
Trade'leriz en kötü.
Çok iyi bu arada. Birini kesti bu arada.
Ay N T N T.
Be.
Oy.
Ay, elinize sağlık. Hayat çok zor.
Hayır gol ulti.
Oh!
Hayır Allah.
Esniyordum vallahi, gördüm de.
Gelin.
Kesti kesti abi, sen rahatta kal.
Gelin.
Geliyor, asist geliyor.
Aa kesti kesti.
Asist geldi.
Oy.
Ah helal.
Bilmiyor ki onlar smite olduğunu.
Tamam al al aynen. Ç- çarpı daha önemli bir objektif kullandım.
Fight bakabiliriz bu arada.
Alameti açayım mı bota?
Bu arada Atakan çok O P bir Atakan.
O koruyucu veren bu.
Açsana bot alameti, mantıklı değil mi?
Geliyor bu arada Skarner ha.
Can kalmadı bende.
Skarner
Sıçrası yok.
Okey.
Skarner.
Skarner sıçrası yok.
O.
Oo.
Skarner sıçrası yok.
Bu arada cleanse basılmıyormuş buna. Oo.
Koruyucumuz var ki.
Abi önüme. Ah.
O.
Koruyucumuz var.
Devam devam.
Öldüm ben.
Tamam Atakan pasif olduğu için yok, flash'ını aldı Caitlyn'in.
Ölmüyorsunuz ki ya güzel.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Caitlyn'in ultisi, Caitlyn'in ultisi Jax'ın içinden geçti.
Devam devam.
Ben dodge'lamak için attım onu, geçtim içinden ya.
Evet, içinden geçti.
Aha.
Bilerek
Oo, devam devam devam.
<laughs> Evet abi.
Devam.
Ne oluyor oğlum, bitmeyen fight yapmışlar.
Hop.
Delirdi delirdi.
Oh.
<laughs>
Oh.
Bir de kaçtı. <laughs>
Afiyetler olsun be.
Alamet var gel sen de kule açalım. Sen bir base'e döndün gibi.
Döndüm ya. İtem alacaktım zaten, iyi oldu.
Benim çakallık.
Topa bakabiliriz kanka.
Alametle üstünden geçti ya Cho'Gath'in.
<laughs> Vay gene ölmüyor bir de. <laughs>
Aa, ben base'e döneyim. <laughs>
Artık öl yani, ayıp yani.
Adama beş şehit verdi öldürmek için.
Abi bakalım mı?
Top tower free bu arada. Mundo coverlarsan alırız.
Buradayım buradayım. Siz botla Bekir de önlemiş birliği.
Çok güzel.
Çok güzel şimdi oğlum be.
Tamam biz de burada.
Laf
Devam ederiz bu arada burada.
T P geliyor.
geldi bir anda.
Oyna oyna oyna. Devam burası devam. Şunu iyiyim ben ya.
Aha.
Bota bakabilir miyiz?
Skarner'a gelmeyin oğlum, aile falan değiliz, dur.
Yetişmeye çalışıyorum.
Maşallah. Kuleyi almamı bekliyorlarmış ya.
Ay yakında. Tamam tamam devam devam burayı
Enti.
Bunun flash'ı var.
kazandık.
Rel'in flash'ı var.
Oynayalım oynayalım buraya oynayalım.
Dikkat edin. Rel'in flash'ı var. Dikkat edin.
Atsın atsın ya. Ver flash'ını.
Bana bakacak.
Tamam o flash attı.
Okey devam mı? Çok iyisiniz.
Güzel gibi. Evet.
Okey.
Dedim zaten uzağım.
Tamam aynen. Tapı itiyorum ben.
Yok.
Okey, bota gidiyorum.
Bayağı iyi.
Oyunu okuyorum sadece şu an. Başka bir şey yapmıyorum. Zaten fark etmişsiniz. on iki asistim var dostlar. Sana yük için.
<chuckles>
Hayır hayır, o ne abi?
Oh. <chuckles>
Sen nereye atladın? Bu ne?
Ben
Oo.
Abi yüzde beş hisseyi kabul etmiş gibi duruyorsun.
sonra
Buraya girebilirim
Buraya
Oynanır aslında
ha.
oyna
biliyor musun?
Ben, ay, ben
oynayabilir.
T F.
koşuyorum base'den. Zega'dan reset alabiliyorsanız.
Tam T F öldü.
Ben şişeye vuruyorum buradan.
Bir reset lazım. Okey.
Oha. <chuckles>
Koşsana abi buna.
İlerliyorum.
Nasıl?
Çin, Çin setli mi kurmuş buraya?
Bence.
Kimse.
Bizde de Hulk var.
Benim ordum var. Bizde de Hulk var.
<laughs>
Harbi var bak.
Rex'a bir Q attım da.
Bunun devamı lose bu arada. Onu hala hatırlatayım da.
Evet evet. Evet.
Luz evet. Ultim yok.
Tamam okey okey çıkalım.
Ah.
Base'i bozdum mu orada?
Aa, o sıkıntı olmaz ya.
Base'i bozdum. Base'i bozdum.
Aa çok iyi.
Tamam aldın reseti.
Skarner, Skarner.
Yapma ya. Flash'ım var zannettim.
Tamam sıkıntı yok ya.
Slowladım.
Oynarsın. Öl, öl, öldün mü?
Ölme.
Okey.
Arkaya beni aldılar. Ultiyi çok kötü attım ya.
Biz oynayamıyoruz sanki
Devamı
Devam
burayı.
zor olabilir.
yok. Devam yok.
Ben uzağım. Ben uzağım.
Tamam yok.
Ölüyorlar zaten.
Senin R kapıyı çalıyor, açayım. Bak şimdi. Gel de tokatlama fight for honor. Ayıp lan kardeş.
kırk saniye tamam.
O kadar dodge at, bir şey at. Bir tane R kaçırdık. Çok mu lan? Ne yani? O kadar klik attım, zevkle izliyorsun.
Maviyi al, alayım mı ya? Kaç saniye? beş saniye.
Bir tane ulti ayıp lan. Bu kadar kolay mı lan satmak yayıncını? Bir tane emin misin hocam? La kardeş diye çıkacaktı içimden Sivas ruhu.
Bizden
Oğlum kaç tane güzel ulti attım, daha ne istiyorsun lan? Bir tane mi diye şey yapıyor bir de bana. Yolu suyu biz getirdik, daha ne istiyorsun lan? Artık oyun ananı satayım. Bu nasıl bir donma?
Attım bu arada. Beni coverlayabilecekseniz.
O girer. Cat cat.
Kate beni zorluyor.
Ultim bitiyor.
Oo, bura biraz sıkıntı.
Devam et.
Yok.
Abi oyunun anasını satayım ama.
Oo, çok fena içeri aldılar sizi ya.
Kate'e baksana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, geliyorum.
Kazandık ya. Galiba.
Kazandık
Kate
Kazandık burayı ya.
kazandık.
öldüğü için kazandık. Oğlum benim kill rele gitmiş nasıl oldu?
Mid'den biter abi.
Helal.
Almıyoruz ya.
Mid'den bitmez miydi?
Biter ya, biter.
Biter.
<laughs> Niye döndünüz lan?
Hadi ejder de alalım.
<laughs> Ben T P atacaktım.
Kesin bitiyor da.
Sadece garanti olsun diye şey yapıyordum.
Bize kalkan olsun.
Flash'ıma yirmi beş saniye bu arada.
Evet, biraz soğutabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Acelemiz yok. Buradaki görüşlerini alalım.
Skarner bakıyor.
Bizi görmesinler.
Aha.
Çok iyi.
Dürtelim. Ulti atacağım oraya. Çok iyisin abi.
Ulti.
Adro'ya.
Kate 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 Kate.
Öldü Adro.
Tamam, ben burayı aldım ya.
Ben de alamıyorum.
T P'de.
T F T F T F T F.
Bana bir reset var mı?
Zega'ya dal ya. Zega'ya aynen reset. Okey.
Al.
Çok güzel.
Ee, arkada çok etkileşiyor mu?
Ne oluyor arkada?
Öldü.
Ha.
Roketi aldın sen.
Bitti direkt. Bitirelim.
Baron bakalım mı itelim mi?
Her ya.
Bir şey yaptı.
Aynen öyle yaptı.
Tamam önden tanklayın abi.
Tamam bitmez mi ya?
Tanklarsındır ya. Rel var. Aynen. Minyonu alacak ama.
Bir de Hulk var oğlum.
Alamaz ya o minyonu. Deniyor bu arada.
Hadi.
Aa.
Tamam G G.
Okey.
Okey.
Yer yer biter.
Elinize sağlık.
Bir farmda biter.
Minyon ölüyor.
Direkt kuleye vursanız abi.
Elinize sağlık. Vur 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 vur.
Tamam vur.
G G eline sağlık.
Vallahi elinize sağlık arkadaşlar, çok iyiydi.
Elinize sağlık abi.
Çok iyiydi. V P.
Aa güzel maçtı vallahi.
V P. Clean ya.
Arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
G G.
G G V P.
G G V P sağlık arkadaşlar.
Son ısırık olmadı abla.
<chuckles>
<chuckles>
Özür dilerim.
<laughs>
Sevgili YouTube, mahşer güzeldi değil mi? Devamının gelmesini mi istiyorsunuz? Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Nasıl kapanış? Oğlum yapamıyorum diyorum böyle kapanışları. Olmuyor. Yapmacık oluyor yani. iki yaşındaki çocuğu.